Ölme Çakır.
Biri bize bilgi versin. Ne oluyor içeride?
Çakır öldü. Halit abi öldürdü. Zaten ölecekti. Ben teslim ettim. Artık güç Cerrahpaşalıların. Halit abi seni de biat etmeye çağırıyor.
Kardeş, bizim Halit'le bir meselemiz yoktur. Büyüklerimiz onu sefir yapmışsa, biat etmek bizim için şereftir.
Şerefine sokayım. Abdülhey! Haklıymışsın usta.
Abdülhey. Gidelim.
Sapık piç.
Polat. Konuşacaklarımız var.
Seni dinliyorum.
Dinleyecek bir şey yok. İşini bitir git.
Şşş. Sessiz dedim.
Ne merak ediyorsun?
Hiçbir şey. Sadece gözlerime bakarak anlatmanı istiyorum.
Benim onunla bir meselem yoktu. Her şeyi siz başlattınız.
Neden Çakır'ın sefirliğini tanımadın?
O benim büyüğüm değil.
Ama büyükler onu seçmişti.
Benim büyüğüm değil.
Halit, gözümün içine bakarak konuş. Yalan söylediğini zaten biliyorum. Hiç değilse gözlerini kaçırma.
Hiç gözümü kırpmadım onu vururken.
Hiç içinden keşke daha delikanlıca öldürseydim diye düşünmedin mi? Benim kucağıma bıraktılar, ben de sadece vurdum diye hiç üzülmedin mi?
Yok öyle bir şey.
Sen Çakır'ın oraya gideceğini nereden biliyordun?
İzledim.
Sırtından vurmamışsın ama. Hiç aklından geçmedi mi? Bugün Çakır'ı harcayan testere yarın da beni harcar diye. Hiç düşünmedin mi? Çakır'ı korumasız ayağıma kadar yollayan testere bir gün beni ayaklarımdan asar diye. Hiç mi akıl etmedin Halit? Lazia'nın kızının önünde sana Çakır'ı öldürten testere sana kimlerin önünde neler yapar diye. İyi ki düşünmemişsin. Testere sana hiçbir şey yapamayacak.
Hadi Memati. Daha işimiz var.
Kim kaldı ki usta?
Arkadaşlar, lüzumu üzerine bir açıklama yapmak istiyorum.
Kürt Bedo öldü.
Dün akşam saatlerinde hastanemize akciğer, karaciğer, mide, dalak ve böbreğinden ateşli silahla yaralanmış olarak getirilen Süleyman Çakır acil olarak ameliyata alınmış.
Freud Fethi öldü.
Göğüs, kalp ve damar, hariciye ve bevliye cerrahları ile anestezi uzmanından oluşan bir heyet tarafından yapılan operasyonla kurşunlar çıkarılmış.
Paris Sarıyayla öldü.
Takdir edersiniz ki bu denli büyük bir ameliyatta komplikasyon görülmesi kaçınılmazdır. Bir ara kardiyak arrest gelişmiş ve tekrar döndürülmüştür.
Üstün Kısa öldü.
Diğer doktorlarımız ve bizzat şahsım hastanemizin tüm imkanlarını seferber etmiş,
Demir Görkemli öldü.
ancak aşırı kan kaybına bağlı olarak dolaşım ve solunum yetmezliği sonucu
Cerrahpaşalı Halit öldü.
Süleyman Çakır hayatını kaybetmiştir. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı dilerim.
Süleyman Çakır öldü. İşte ben, Polat Alemdar. Karşındayım.